Hayattaki en büyük pişmanlığınızı bize söyler misiniz?
Hayattaki en büyük pişmanlığım Yalova Üniversitesi'ne yazmak. Yazmayı düşünen varsa yazmasın. Şehirde sadece bu sokak var, onun dışında hiçbir yer yok.
Kumara başlamak. Başladığım günden beri işlerim hiç düzgün gitmiyor. Öyle.
Gereksiz insanlara haddinden fazla değer vermek diyorum.
Yalova'da olmak tek kelimeyle, <laughs> başka bir şey yok.
Doğmak.
Yalova'ya gelişim. Bir sürü genç kızın e, hayalleriyle oynadım.
Yalova'da üniversite okumak.
Hayatımdaki en büyük pişmanlığım eski sevgilim için tüm hayati kararlarımı değiştirmek.
Yalova'ya gelmek. Üniversiteyi Yalova'da kazanmak.
Ben genç bir ihtiyarım. Yaşamaktan soğudum.
Bu dünyada geldim büyük pişman.
Üniversiteyi Yalova'da okumak.
Yalova'da yaşamak.
Hayatımda hiçbir pişmanlığım yoktur. Yaptığım her şeyden de memnunum.
Yaşamak.
Özgüvensiz olmak. Bu kadar.
Ee, hayatta hiçbir şeyden pişman olmadım. Yani bu klasik söz vardır ya, yaptıklarımdan pişman değilim, aklım hala yapamadıklarımda. Biraz öyleyim. O, o yüzden pişman olmamaktan pişmanım.
Kız sevmek, bir kız sevmek.
Hayattaki en büyük pişmanlığım dünyaya gelmektir. Ve dünyadaki olan acıları görmektir.